Leyla'nın aşkı kılıç çekmiştir, korkuyorum. Eğer başımı kaldırırsam o kılıcı başıma vurur.
Rumi Aşkın Terapi, modern insana hayatı anlamlı kılmak için Hz. Mevlana'nın düşüncelerinden bir yol haritası oluşturmayı hedefler.
Bu bölümde Hz. Mevlana keşiften, derecelerden, manevi derecelerden ve makamlardan söz ediyor. Ve insanın derininde, derununda iyi kötüyü, doğruyu yanlışı ayıran bir yerin olması gerektiğinden söz ediyor. Bölüm niyazla sona eriyor. FİH-İ Mafih 12. fasıl 2. bölüm. Önceki bölümde Hz. Mevlana şöyle bitirmişti. Bir hakikat 100.000 şüpheden iyidir demişti. Bunu neden söyledi? Dedi ki bir şeye ulaşmış olanla ona ulaşmayı ümit eden arasında fark vardır ve ulaşmış olan daha iyidir demişti. Bunun üzerine Emir-i Naip yani Muinettin Pervane Hz. Mevlana'ya dedi ki, iyi de o ulaşmayan kimsede de ulaşma ümidi vardır. Öyle deyince Hz. Mevlana dedi ki, ulaşan, vasıl olanla ümit eden arasında korkudan emniyete kadar çok fark vardır. Bunu izah etmeye bile gerek yok aslında. Çünkü bu zaten herkes tarafından bilinen bir şeydir. Sonra da diyor ki, Peygamberimizin diğer peygamberlere göre fazileti bu emniyet tarafındadır, emniyet cihetindedir. Yoksa diğer peygamberlerin hepsi de o emne, o emniyet makamına zaten ulaşmışlardır. Şimdi ayet-i kerimeyi hatırlatıyor bize. Diyor ki kimini derece derece diğer kimisinin üstüne çıkardık. Sonra da diyor ki korku aleminde, alemi havfta bu makamlar için işaret ya da nişan mümkündür. Yani oturup onunla ilgili bir işaret verebilirsiniz. Yani şu şu makamdır, bu bu makamdır vesaire diyebilirsiniz. Ve O emniyet makamı ise nedir? Nişansızdır, işaretsizdir. Onunla ilgili herhangi bir işaret ya da nişan verilemez. Arkadaşlar makam daha önce de Hz. Mevlana Mesnevi'de bahsetmişti. Bir yere ulaşıyorsunuz, bir dereceye nail oluyorsunuz. Bunu bir ışık gibi düşünün. Artık oraya ulaştığınızı anlıyorsunuz. Bir lamba yanıyor ve hep yanık kalıyor. Bir de keşf var biliyorsunuz. Bir şeyi keşfetmek. Şimşek çakar gibi. Şimşek çakıyor, pat odanın içinde bir şeyi fark ediyorsunuz ama hemen o kayboluyor. O tekrar ne yapıyor? Karanlığa gömülüyor. Makamda ise öyle değil. Artık oraya ulaştıktan sonra bir lambanın yanması gibi odanın içi sürekli aydınlık hale geliyor. Hz. Mevlana diyor ki bu havf yani korku makamında henüz daha o ulaşma tam olarak gerçekleşmemiş. O emniyet makamına tam olarak ulaşılmamış. Orada ne olur? Herkesin cömertlik ettiği görülür hak yolunda. Ne yaparlar? Birisi vücudunu verir, canını verir, kimi malını verir. Kimi oruç tutar, kimi zekat verir, kimi 10 rekat, kimi 100 rekat namaz kılar. Ve onların hepsinin durumları birbirinden farklıdır. Nitekim Konya'dan Kayseri'ye kadar olan menziller değişkendir. Yani o menzillerle ilgili işaret verebilirsiniz. Şurası şöyle bir yer, burası böyle bir yer diyebilirsiniz. Ancak diyor Mevlana, Antalya'dan Mısır'a kadar olan deryadaki menziller nişansızdır. Onu sadece gemiciler bilir ve kara ahalisine söylenmez çünkü anlayamazlar. Hazreti Mevlana makamlardan söz ediyor. Diyor ki o emniyet makamından ben bir şeyler söylesem bile o anlaşılmaz. Onu artık oraya ulaşmış olanlar bilir. Bunu söylüyor. Bu Emir Muinettin Pervane diyor ki ama yine de söylemek daha faydalı değil mi diyor. Eğer hepsini bilmeseler bile birazını bilirler ya da bunu tahmin ederler. Sizin söylediğinize göre ondan bir işaret almaya çalışırlar. Hazreti Mevlana diyor ki eyvallah. Mesela gündüze doğru gidiyorum diye karanlık bir gecede birisi uyanık olarak oturur. Her ne kadar gitmenin tam olarak ne olduğunu bilmese de madem ki o gündüze ulaşmak istiyor, gündüze yakın olur. Ya da bir kimse bulutlu ve karanlık gecede kervan arkasından gider. Nereye gittiğini, nereden geçtiğini, ne kadar mesafe kat ettiğini bilemez. Fakat gündüz olduğu zaman o gitmenin faydasını görür ve bir yere ulaşır, vasıl olur. Ve her kim iki gözünü kaparsa, yani bir ayet-i kerime hatırlatıyor burada Hazreti Mevlana yine. Kim zerre ağırlığınca bir hayır yaparsa onu görür. Öyle olunca o uğraştıkları, o yapıp ettikleri boşa gitmez, zayi olmaz.
Ancak onun batını mahcup oldukça, karanlıkta kaldıkça ve hala o makama ulaşmadıkça ne kadar ileri gittiğini de göremez. Ve dünya ahiretin tarlasıdır hükmünce burada ne ektiyse orada da onu biçtiğini görür. Hz. Mevlana'ya bu manevi makamlardan soruyorlar arkadaşlar. O da diyor ki bunların bir kısmı konuşulabilir, anlatılabilir. İşte onunla işte şöyle namaz kılmak, böyle oruç tutmak, ibadet etmek vesaire filan gibi, yani onlarla ilgili bilgi tamam bu mümkündür, olabilir belki ama öyle makamlar vardır ki onlar asla tarif edilemez. Bununla ilgili emirle konuşmalar yapıyor. Sonra Hz. Mevlana yine şöyle bir anekdot anlatıyor. Diyor ki İsa Aleyhisselam çok gülerdi, Yahya Aleyhisselam da çok ağlardı. Cenab-ı Yahya İsa Aleyhisselam'a dedi ki, ya sen bu kadar gülüyorsun ama galiba Allah'ın tuzaklarından, imtihanından, mekrinden çok emin olmuşsun galiba. O yüzden herhalde gülüyorsun dedi. Hz. İsa da cevaben dedi ki, sen de Cenab-ı Hakk'ın latif ve gizli olan inayet ya da yardımlarından ve lütuflarından ümitsizsin galiba, o yüzden ağlıyorsun dedi. Her ikisi de aslında ne yaptılar? Cenab-ı Hakk'a karşı bir zan geliştirmişler. Birisi onu çok lütufkar buluyor, birisi de çok imtihan edici, dikkatli olunması gereken birisi gibi zihninde öyle tasavvur ediyor. Bunu söyledikten sonra bu iki zattan, yani hem Hazreti İsa hem Hazreti Yahya'dan hangisinin makamının daha yüce olduğunu evliyadan bazıları ne yapıyorlar? Sual ediyorlar. Cenab-ı Hak ilham ediyor. Diyor ki bana zannı en güzel olanın makamı daha yücedir. Her kulumda bir suret ve hayal vardır. Benim hakkımda o ne hayal ederse ben orada olurum cevabı erişti. Sonra da şöyle denildiği söyleniyor. Ey benim kullarım, benim makamım olan hayalleri pak ediniz, temizleyiniz. Hazreti Mevlana diyor ki şimdi sen kendini bir yokla bakalım. Tecrübe et ki ağlamadan, gülmeden, oruçtan, namazdan, işte yalnızlıktan ya da insanlar arasında olmaktan hangisi senin için daha faydalı? Ve hangi hal ile sen müstakim olan yola doğru gidersin? Hangi hal seni daha çok geliştiriyor, daha çok ruhen tatmin ediyor ve yukarı doğru çıkarıyor? O hizmeti yap.
Yani diyor ki kendi üzerinde dikkat et bakalım hangi amel, hangi uğraş, hangi yaptığın taat, hangi ibadet, hayrı hasenat seni Cenab-ı Hakk'a daha çok yaklaştırıyor. Bak, onu güçlendirmeye, kuvvetlendirmeye, artırmaya devam et. Bunu yap diyor. Diyor ki sonra da mesela alemin müftileri sana fetva verirlerse sana söylenen, verilen her fetvayı ne yap? Kalbine danış. Ve müftilerin fetvasını ona arz et. Ona uygun gelen şeyi yap. Nitekim bir tabip bir hastanın yanına gider ve ona bir takım ilaçlar verir. Sonra da der ki yediğin falan şey nasıldı? İşte şu ilaç sana nasıl geldi? Hazreti Mevlana diyor ki her insanın derununda, içinde bir tabip vardır. Ve o sana neyin iyi gelip gelmediğini zaten bilir. Dışarıdan gelen tabip, dışarıdan gelen doktor senin o içindeki tabibe sorarak aslında ne yapabilir? Sana ilaç verebilir. Öyle olunca diyor ki mana cihetinden de içinde senin bir tabip vardır. Hangisinin sana iyi geldiğini, hangisinin seni Cenab-ı Hakk'a daha çok yaklaştırdığını bilir. Ve onu güçlendirmek gerekir. Senin için iyiyi kötüyü ayıramazsın. Aslında doğruyu yanlıştan ayırma feraseti üzerine bir şeyler söylüyor Hazreti Mevlana. Yani içinde bir mihenk olmalı, sağlam bir mihenk olmalı. Neyin doğru, neyin yanlış olduğu, neyin Cenab-ı Hakk'a ulaşmak için sana daha iyi geldiği, gelmediğine ilişkin doğruyu söyleyen, karıştırmayan, iyi kötüyü birbirinden ayırt edebilen bir batın, bir iç mihenginin olması gerekir diyor. Sonra da diyor ki eşyayı bize olduğu gibi göster hadisi var ya, işte bu hadiste işaret buyurulduğu üzere o eşyayı olduğu gibi görecek olan sağlam bir iç lazımdır ki pek çok evliya ona imdad eder, ondan yardım alırlar diyor. Ondan sonra da diyor ki insan büyük bir şeydir ve onda her şey yazılmıştır. Böyle olmakla birlikte insanda zulümat perdeleri dediğimiz eşyayı olduğu gibi göstermeyen bir takım perdeler vardır. Yani bir şeyin tam olarak hakikatine ulaşmasını engelleyen perdeleri vardır insanların. Buna rağmen insanlar yine de ilimleri okumayı bırakmazlar. Ve o perdeler nedir? İnsanda eşyayı olduğu gibi göstermeyen perdeler nedir? Dünyanın bin bir türlü meşguliyetleridir, tedbirleridir, arzularıdır. Dünyaya ait olan arzular bizim gerçeği olduğu gibi görmemizi engelleyen bizim perdelerimizdir. İnsan bu perdelerin içinde olmakla birlikte yine de okumaya devam eder. O okuduklarının bazılarını anlar.
Öyle olunca dikkat et ki diyor Hz. Mevlana, bir de bu perdeler kalktığı zaman nelere vakıf olur? Kendine ne ilimler ishar eder, ne ilimler çıkar. İnsan böyle bir şeydir. O perdeleri bir ortadan kaldırsın, bak o insandan ne ilimler mevcut olur. Ne sözler söyler. Nihayet diyor, terzilik, mimarlık, işte marangozluk, kuyumculuk, tıp, pek çok ne var? Meslek var. Bunların hepsi de insanın batınından ya da içinden peyda olmuştur, değil mi? Onlar taştan, kerpiçten zuhur etmemiştir, ortaya çıkmamıştır. Mesela ölüyü mezara gömmesini insana bir karga öğretti derler. Hani öyle bir anlatılan bir şey var biliyorsunuz. Hazreti Mevlana diyor ki öyle bile olsa o da insanın kuşa çarpan bir aksiydi. O da yine insandan kuşa aksetti. Daha sonra insan o akseden, kuşa akseden kısmı görüp onu yaptı. Nihayet hayvan da beşerin bir cüzüdür. Yani cüz külle nasıl talim eder ki? Yani cüz dediği küçük olan parça büyüğe nasıl talim edecek ki? Büyük küçüğe talim eder. Yani bu şuna benzer diyor Hazreti Mevlana. Bir kimse sol eliyle yazı yazmak ister ve kalemi eline alır. Her ne kadar gönlü kavi ise de yazarken eli titrer. Fakat el kalbin emriyle yazar. Bundan sonra Emir Pervane tekrar şöyle söyledi. Dedi ki, efendim dedi, ey Mevlana dedi, ne kadar azim ve yüce sözler söylüyorsunuz. Bunu söyledikten sonra da dedi ki, yani söylediklerinizden düçarı hayret oluyorum, hayret ediyorum. Ne kadar ince şeyler açıklıyorsunuz ve söylediklerinizi ne güzel örneklendiriyorsunuz. Yani Hazreti Mevlana'yı takdir etti Emir Pervane. Öyle söyleyince Hazreti Mevlana dedi ki, söz ehli kelam olan kimselerden kesilmez. Kelam daima ona vasıl olur ve söz de ona bitişiktir. Eğer ağaçlar kış vaktinde yaprak ve meyve vermiyorlarsa, o onların iş görmediği anlamına gelmez. Çünkü onlar daima meşguldür. Kış biriktirme, yaz da harcama vaktidir. Masrafı herkes görür ama o biriktirme zamanını kimse görmez, iradı kimse görmez. Bir insan diğerini hep harcarken görür, tatil yaparken görür ama o ne zaman çalıştı, onları ne zaman biriktirdi kimse dikkatini ona vermez.
Ve halbuki asıl olan da nedir? İrattır, yani biriktirmektir. Masraf ondan sonra olur. Bize ittisali olan, bize yakın olan, bize bitişik olan kimse ile biz dem be dem, an be an söz içindeyiz, biriz, bir aradayız. Sükût halimizde de, huzur vaktinde de, belki cenk ve gaza zamanında da beraberiz. Her ne kadar yumruk vurursak da onunla konuşmaya, bir olmaya, beraber olmaya devam ederiz. Sen onu yumruk görme, o yumruğun içinde kuru üzüm vardır. İnanmazsan aç da gör. Yani bazen sözlerimiz, davranışlarımız bir yumruk gibi görünebilir, incitebilir vesaire falan ama onun içinde tatlı var, şeker var. O aslında geliştiren bir şey. Yani bizim optimal kırılma dediğimiz şeyden söz ediyor. Yani bir insanın gelişebilmesi, büyüyebilmesi için zaman zaman ne olması lazım? Kırılması lazım ama optimum düzeyde, ağır değil. Onu söylüyor aslında. Şimdi diyor ki Hz. Mevlana, başkaları da güzel sözler söylerler. Fakat emir bizim tarafımıza meyletmiş. Emir bizim söylediklerimizi güzel buluyor. Madem ki her yerde bu tür sözler mevcuttur, o halde bana muhabbet edip meyletmesi başka bir şeyden dolayıdır. O bizim yanımızda başka bir ruşenalık buluyor, başka bir aydınlık buluyor. Rivayet edilmiştir ki diyor Hz. Mevlana, padişah Mecnun'a dedi ki, sana ne oluyor ki kendini rüsvay ediyorsun, evden barktan geçip harap oluyorsun. Leyla ne oluyor? Onun güzelliğinde ne var ki? Gel sana güzeller ve zarif dilberler göstereyim ve sana feda edip ihsan edeyim. Vaktaki dilberleri ona gösterdiler ve onlar güzel güzel cilveler ettiler. Mecnun başını önüne eğmiş, öyle yere bakardı. Padişah dedi ki, ey oğul, başını kaldırıp baksana. Mecnun cevap verdi. Leyla'nın aşkı kılıç çekmiştir, korkuyorum. Eğer başımı kaldırırsam o kılıcı başıma vurur. Mecnun, Leyla'nın aşkında o kadar müstağrak olmuştu ki, o kadar kaybolmuştu ki o aşkın içinde, Leyla'dan başkasına bakmak öldürücü bir kılıçtı. Nihayet başkalarında da göz, dudak, yanak ve burun vardı. Acaba ondan ne görmüştü ki onunla böyle olmuştu? Evet, 12. faslı böylece bitirmiş olduk. Bu podcastlerle ilgili düşüncelerinizi mail adresimi açıklama kısmına bırakacağım. Bana yazabilirsiniz. O zaman ne yapalım? Gelin birlikte Cenab-ı Hak'tan imdad eyleyelim, niyaz edelim.
Allah'ım, bana acımayana, bana kötülük yapana sen acı. Sıfatların hakkı için, merhametlilerin en merhametlisi olduğun için, beni nasıl öldüreceklerini çok iyi bilenlere sen merhamet et. Allah'ım, beni kendimden al, kendimden geçir. Çünkü o halde benim için azatlık var, kurtuluş var. İlahi, bizi bağışla. Bizi sana aşık kullarından ayırma.